Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kasa soyacağız. Bütün evlere gidip kasa soyacağız.
Ya beni niye çağırmadın?
Sen gelmedin.
Ya gelirim.
Allah Allah. Nisa ile beraber kasa çalacağız.
Yo ben de geleceğim.
Ya of, söyle yapma ya, inanmayız.
Yo ben de geleceğim. Sibel.
Tamam gel. Aa.
Ben siz bir şey yapmaya kalkışma artık.
Kanka sen gelmiyorsun.
Bu arada yarın okul var, haberin olsun.
Şaka mısın sen? Sümüklü. Bana mı dedin o?
Yarın okul var.
Dur.
Yarın okul başlıyor.
Başka eve ışınlanak. No 19. No 19'a gel. Kasa patlatacağız.
Kime diyorsun?
Sana.
Biliyorum katı patlayacağınızı. No 19 zaten demiştim. Taka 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 bir taka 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 taka.
Sus ya, telif hakkı yiyeceğim.
Benim sesimden. Benim sesimden. Öyle mi?
Evet, yeniliyor.
Gerçekten mi? Abi defol gel.
Ha, sen daha girmedin mi?
Taka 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 bir
Ya sus ya.
Niye çok mu güzel söylüyorum?
Kasasını patlattım bile sen gelene kadar. Ben patlattım.
Bana kombilerinin şeyini ver.
Kot mu?
Hı.
Kotlu değil ki.
Bana aynı kombilerin hepsini. Bir ara işsizlik yapalım. Öyle yapalım.
Dur.
Yo ben de girmiyor ya.
Abi kötü niyetimiz yoktu. Niye bizi banlıyorsunuz? Ne? Otele gidecektim. Soydum ben burayı.
Neredesin?
Hayır, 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 hayır.
Neredesin?
No 21.
Bir dakika.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bir gün kardeşim ve onun arkadaşıyla beraber kasaları soyacakmışız. Onun için gerekli eşyaları şimdi hazırlayacağım. Şu an No 21'de olduklarını söylediler. Ondan ben buraya geldim. Şimdi eğer evin içine girmek için kendimizi küçültüp elimize poşet almalıyız. Kasayı patlatmak için bomba lazım. Bir de ne lazımdı? Başka ne lazım? Ha, bir de silah lazım bizim anlamaları için. Ya da ona gerek yok. Bir el feneri daha iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi hızlıca yapalım şu işi. Koşun. Yukarıda mısınız?
Ben baştayız.
En baş kasayı patlattınız mı? Arkadaşlar.
Tam bir göt.
Kim?
Beni banlayan kişi.
İsmail ne yapsın kız?
Banlamasın. Aa, Now 23'e gelin. <laughs>
İsmail ya. Geldim.
İçeri gir.
Girdim.
Belki sana uygun erkekler vardır.
Nerede? Neredesin? Nerede olduğunu söyle.
Uygun var mı?
Ne diyorsun oğlum?
Uygun erkekler sana var mı?
Ne ki oğlum? No 23'teyim. Bir dakika ya. Ben senin olduğun yere mi girdim?
Sen neredesin göster.
Bir dakika, ben seni arıyorum. Ben buradayım da sen yoksun ya. Ben başka bir yere girmişim.
Ay.
Senin olduğun yere girdim. Girdin mi?
Daha göstermedim.
Şimdi de girdim. Evet arkadaşlar, şimdi girdim. No kaç?
No 23.
Sen orada mısın?
Evet.
İyi, ben de oraya gideyim. Aa, bir dakika. Aa.
Lan birisi beni aldı gidiyor.
Baba buldum, baba baba.
Ne babası lan? Bana açıklama. Ne babası? Ben mi babayım? Kankisim ben. Ama ben senin ablanım.
Anne ol lan. Büyü.
Anne mi olayım?
Büyü büyü, evet.
Öyle olsun hiç.
Beni...
<laughs>
Pardon, seni unutmadım. İkiniz de peşimden kaçıyorsunuz. Ay. <laughs>
Ne yapalım burada?
Ha, ben Nisa'yı bırakmadım ki.
Ne yapıyor? Ne yapıyoruz şu an biz? Banka kasası soymayacağız mı?
Ha, artık ben bebek, sen anne, bu da baba oldu. Bu da abim.
Utku mu? Abi yaş 10. Anne yaş. Ne oluyor lan?
Yaş 3 olsun. Abi sansürleniyor.
Ben de yazayım kendime.
Burası bizim mi? Ne?
<laughs> Bir dakika bir dakika, bizim ayrı mı olacak onunla? Anne babayız ya. Bize diyor.
Ev onuna saygı duyun yoksa banlar.
Saygı.
Tamam.
31 yaşında.
Ben 25 yaşındayım.
31. Fark ettin mi bir şey? 31.
Evet ya.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Evet.
Ece. <gasps> Beni banladı.
Ben?
Sen de mi?
Hayır.
Lan beni banladı.
Yanlışlıkla. O da arkadaşı yapacak herhalde.
Lan ben niye böyle oldum?
Ne? Kim?
Tipim böyle oldu.
Aa! Hadi hızlı gel. Seni bekliyoruz.
Kutay ne?
Bize kapatmış kapıyı lan. Kilitlemiş kapıyı. Kesin seni oda arkadaşı yapacaktı.
Yok, beni kucağına alacaktı. Lan ben nerede yatacağım? Bizim odamız bu. Babam beni bura. Annenle. Ben yerde yatarım, sen yatakta yat. Aşkına mı teşekkürler diyorsun?
Aşkım falan değil ya. Of. Çok saçma.
Sevgilisiniz. Çok mu yakışıklı? Hı?
Tipsizin teki abi. Ne yakışıklısı lan. Şaka mısın? Hadi yatak.
E ben boğuluyorum.
Ben neyim?
Annesi. Al. Rolünü de bilmiyor.
Sen o arkadaş yaptın mı?
Evet. Ben niye öyle yatamıyorum?
Bilmiyorum ya, ben yaptım. <laughs> Yok oldun yok.
<laughs> Kafamın ucu tek görünüyor. Ben burada uyurum.
<laughs> Kucağımda yatıyor. Ne oluyor lan?
Bir dakika söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada hırsızlık işi şey oldu.
Bitti.
Evet. Mahvoldu.
Dur.
<laughs> Ne?
Zeynep arıyor.
Gezmeye diyor. Olur. Ne? Hadi gidelim ya. Hı. Bir dakika ya.
Giyinin diyor.
Hı. Bakma. Giyinecek başka kıyafet.
Ben hazırım.
Ben hazır değilim.
Uyan asker. Asker mi?
Hızlı gel lan.
Tamam geliyorum. Geliyorum. Aşağıda mısınız? Ha?
Ne?
Aşağıda mısınız?
Evet.
Lan. Beni unuttunuz lan. Beni unuttunuz. Annenizi.
<laughs> Dur dur.
Ha? <laughs> Lan. Boyum nasıl bir oluyor? Sen nasıl benden uzun oluyorsun? Ne? Aşkım ya. Sen. Gel seni taşıyayım ya. Gel. Sen benim isteğimi
Aşkım. <laughs> Aşkım değil.
Ay senin.
Babam ya babam. Sinir bozdum. Şey olarak düşünme, aşk olarak düşünme, baba olarak düşün. Kanka sen oturuyorsun diye daha ne istiyorum? Bana oturacak yer yok. O yüzden beni taşıyor. Geri zekalı. Gezi dediğin yer köy mü?
Robux'lu mu?
Hı?
Robux'lu mu?
Hı hı.
Para yatırmış mı?
Hı hı.
Benim arabamla gitseydik.
Hı?
Benim arabamla gitseydik.
Bizim hızımız daha yüksek. Bununki 20 sanırım. 18 dakika oldu. Geçti bitti bile.
İlk 14 dakika oldu. Arkadaşlar part 2'yi bekleyin. Hadi bye.